Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Gazvetul Hendek. An Cabir radıyallahu teala an ene nazilun fe ahazel mi'vele fe darabe fe ade kesiben ehyele. Fekultu tuayyimun li fekum ente ya Resulallah ve raculun ev raculani. İlâ ahiril hadis. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâle Nebi aleyhissalatu vesselam. Hendek gazvesine, Hendek Savaşı diye bilinen, aynı zamanda Ahzab Savaşı diye bilinmiş olan savaşın olduğu hadiseyi anlatan hadis-i şeriflerin kısmına geldik arkadaşlar. Cabir radıyallahu anh'tan rivayet edilen bir hadis-i şerif. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, biliyorsunuz arkadaşlar, Medine'deki bazı Yahudilerin fitneye devam etmesi, müminlere zarar vermesi neticesinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bazı bir kabilenin sürgüne gönderilmesi noktasında emir buyurması neticesinde Yahudilerden bazıları Mekkeli müşriklere gittiler. Oradaki kabileleri hep kışkırttılar. Kendi hurmalıklarının meyvelerinin mahsulünün işte yarısını kendilerine vereceğini vaat ettiler. Ve bu şekilde bir rivayete göre işte 10 bin, bir rivayete göre 4 bin, iki rivayette gördüm, kadar bir Mekkeli müşriklerin ve İslam düşmanlarının bir topluluğu elde ettiler. Ve bu şekilde Medine'ye böyle çıkartma yapmak niyetinde olduklarını Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Mekke'den gelen 4 günde o yolu kat edip Efendimiz'e haber veren o sahabe Efendimizin verdiği haber neticesinde hemen istişare yapıldı. Müminler ile Efendimiz istişare yaptı. Nasıl yapalım, nasıl karşılık verelim şeklinde. Herkes bir şeyler söyledi. Selman-ı Farisi radıyallahu anh Efendimiz de hendek kazılmasını, Medine'nin etrafına çukurların kazılmasını, hendeklerin kazılmasını önerdi. Efendimiz de bu teklifi kabul etti ve hendekler kazılmaya başlandı. Tabi orada takriben 4-5 günde, işte hatırımda kaldığı kadarıyla 4-5 günde o hendek kazılma hadisesi devam etti. İşte bitirilmiş oldu. Ve Mekkeli müşrikler Hendek'e kadar geldiler, işte Medine'ye kadar geldiler. Bir baktılar hiç Arapların hiç de alışılagelmediği bir savaş savaş taktiği ile karşılaştılar. Neyse orayı aşmaya çalışıyorlar. Tabi atların bizatihi atlayıp da karşıya geçemeyeceği kadar büyüklükteki hendekler açılmıştı. Tabi bunu başaran kimseler de elbette olmuştu. Karşıya geçenleri de müminler oklayarak, işte taşlayarak onları geri püskürtmeye devam etti. Tabi 15 gün kadar bu şey devam etti arkadaşlar. Bu ne bileyim müminlere karşı bu taarruz, bekleyiş 15 gün devam etti. Rabbimiz Mevlamız 15 gün sonrasında çok soğuk bir hava halk etti. Çadırlar uçtu, bir fırtına koptu. Çadırlarda uçunca bu şeyler, müşrikler bozguna uğradılar ve gerisin geriye ne yaptılar? Kaçtılar, gittiler. Onlardan 4 kişi kadar kişi öldürüldü. Müminlerden de 5 kişi şehit oldu arkadaşlar. Ve Rabbimiz böyle aşikar bir yardım ile, çünkü müminler 1000 kadar kimseydi. Eğer 4000 rivayetini ele alacak olsak bile 4'e 1 kadar arada fark var. 4000 kişi müşrikler, 1000 kişi kadar müminler. Dolayısıyla 4'te 1 kadar böyle az bir azınlık müminler olduğu halde Rabbimizin böyle bir yardımıyla Hendek Savaşı kazanılmış oldu. Mekkeli müşrikler gerisin geriye dönüp gitmiş oldular arkadaşlar. Burada bu hendek kazılırken olan bir hadiseyi Cabir radıyallahu anh Efendimiz şöyle anlatıyor. Tabi hendekler kazılıyor, herkes hendek kazıyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da kazıyor. Büyük bir taş çıktı sahabe-i kiram efendilerimizin önüne. Artık onu kıramıyorlar, onu aşamıyorlar ki devam etsinler. Efendimiz'e haber gitti. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam eline baltayı aldı ve şöyle buyurdu işte: Ene nazilun, ben ineyim buyurdu. Fe ahazel mi'vele, o baltayı, yani o kazmayı diyelim, balta değil de kazmayı aldı eline. Fedarabe, vurdu o taşa. Feade, o dönüştü o taş, kesiben, kuma dönüştü. Ehyele, böyle akıcı bir kuma dönüştü. Yani paramparça oldu. Fekultü, ve ben de dedim ki, Cabir radıyallahu anh Efendimiz anlatıyor. Ben de Efendimizin açlığını gördüm, sahabe-i kiram efendilerimizin açlığını gördüm ama Resulullah'ın karnına, mübarek karnı şerifine taş bağladığını görünce müsaade istedim buyurdu. Tabi metinde değil de şerhlerden anlatıyorum arkadaşlar. Ama metinde de aynen şimdi birazdan anlatacağım. Hadisenin vuku metinde bizatihi var. Buhari'den okuyoruz biliyorsunuz.
Tabi şerhlerinde uzun uzadıya anlatılıyor. Efendimiz de müsaade istedi. Efendimiz de ona müsaade etti. Hanımına gitti, bir şey var mı? Efendimiz'e çok büyük bir açlık söz konusu olduğunu söyledi. Herkes aç, tabi susuz. 2-3 gün yemek yememişler. Bir haldeler. Perişan durumdalar müminler. Hanımı da dedi ki bir oğlak var. Az bir şey de bir arpa var. O da hanımına dedi Cabir radıyallahu anh Efendimiz, sen onu tandıra koy o işte buğdayı. O oğlağı da kesti ve pişir dedi. Pişmeye yakın Efendimiz'e gitti. Ve fekultu, işte diyor Cabir radıyallahu anh Efendimiz, tuayyimun li, ya Resulallah benim azıcık bir yemeğim var. Fekum ente ya Resulallah, sen ya Resulallah kalkınız ve raculun ve bir adam, ev raculani ve hatta iki adam. Bir iki adamla beraber, yanındaki bir iki adamla beraber kulağına, Efendimizin kulağına bu şekilde söyledi. Ya Resulallah siz buyurun ve bir iki adam da alabilirsiniz yanınıza. Benim işte yemeğime buyurun, azıcık bir yemeğim var. Kale, Efendimiz buyurdu ki kem huve, yemeğin ne kadar? O da anlattı. İşte ya Resulallah bir oğlak var. İşte tandıra koyduğumuz bir de ekmek var, buğday var. Fezekertu lehu, ona söyledim diyor. Resulullah Efendimiz'e anlattım böyle böyle. Kale, Efendimiz buyurdu ki kesirun tayyibun, çok güzel dedi. Oh tamam dedi. Kale, Efendimiz buyurdu ki kul leha, sen hanımına söyle, la tenzi'il burmete, tencereyi açmasın. Velel hubze, ekmeği de minet tennuri, tandırdan çıkarmasın. Tandırın kapağını da açmasın, tandırdan ekmeği çıkarmasın diye haber verdi. Sen ona öyle söyle. Hatta atiye, ben gelinceye kadar bu şekilde yapsın. Fekale, ve Efendimiz buyurdu. Şimdi tabii Cabir radıyallahu anh Efendimiz endişelendi. Çok üzüldü. Bu kadarcık az bir yemek, bu kadar sahabeye, ensar ve muhacir 1000 kişi kadar kimseye nasıl yeter? Mümkün müdür bu şimdi? Hemen koştu gitti hanımına. Eyvahlar olsun bize, yazıklar olsun bize. Ne yapacağız şimdi, başımıza gelenlere bak. Şöyle oldu, böyle oldu. İşte Resulullah Efendimiz herkesi topladı geliyor diye haber verince hanımı, annemiz dedi ki Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sana sordu mu ne kadar yemek var? Sordu dedi. Sen söyledin mi? Söyledim. Tamam, gerisi Allah ve Resulüne kalmıştır. O öyle dediyse tamam öyledir. O da haber verdi işte böyle böyle yap, tandırı açma, işte tencereyi kapağını açma şeklinde Efendimiz böyle buyurdu. O da öyle yaptı. Fekale, Efendimiz buyurdu ki kumu, kalkın. Fekamel muhacirun vel ensar, muhacirler ve ensar kiram hepsi kalktılar. Fekale, ve Efendimiz buyurdu ki udhulu, giriniz, eve giriniz, devam ediniz. Ve la tezâgatu, birbirinizi sıkıştırmayınız. Geniş oturunuz. Felem yezel.
Zail olmadı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Yeksiru hubze, ekmeği kırıyor ve yagrifu ve parça parça böyle kepçeyle, kepçe kepçe ne yapıyor? Ekmeğin içine et koyuyor. Hatta şaibu, ta ki hepsi doydular. Yani Efendimiz o tencereden bir kepçe alıyor, ekmeğin arasına koyuyor, veriyor. Bir kepçe ve tencerenin kapağını şerhte anlatıyor. Tencerenin kapağını kapatıyor, tandırı kapatıyor. Yani tandırı ekmeğe çıkarmıyor oradan. Tekrar alıyor, ekmek parçalayıp oradan alıyor. Et parçasını içerisine koyuyor. Tekrar kapağını kapatıyor, veriyor. Bu şekilde kendi elleriyle o kadar sahabe-i kiram efendilerimize hepsine dağıttı. Ve bu şekilde hatta şaibu ne yaptılar? Ta ki doydular. 1000 tane sahabe-i kiram efendilerimiz doydular. Ve bakiye bakiyetun. Geri kalan da kaldı. Bakiye. Türkçeleşmiş arkadaşlar. Geri kalan da kaldı. Kale, Efendimiz buyurdu ki o Cabir radıyallahu anh Efendimizin ailesine, hanımına küli, sen ye, haza, bunu da sen ye ve ehdi, ve hediye de et. Fe innen nase, muhakkak insanlara esabetum, onlara isabet etmiştir. Mecaatün, açlık onlara da isabet etmiştir. Ki öyle oldu. Geri kalanı ailesi yedi. Cabir radıyallahu anh Efendimizin ailesi yedi. Ondan sonra komşularına dağıttı. Bütün halka bu şekilde yetmiş oldu arkadaşlar. Yani Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz mucizevi bir şekilde ne yaptı? Bu 1000 kadar kimsenin yemesini, içmesini, doymasını Allah'ın izniyle sağlamış oldu. Bu Resulullah'tır aleyhissalatü vesselam. Bunun gibi mucizeleri çoktur Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın. Allah ona halk ettikten sonra ve mucizeyi bir peygamberden hasıl olarak biz bildikten sonra inanmamamız, şüphelenmemiz ve bu şekilde mantığımıza uymuyor, aklımıza yatmıyor dememiz hiç caiz olur mu arkadaşlar? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, bak işte burada hangi kitaptan okuyoruz? Buhari Şerif'ten okuyoruz. Bu hadis-i şerif Buhari, bütün ulemanın ittifakla kabul etmiş olduğu sahih hadis diye nitelendirmiş olduğu Kur'an-ı Kerim'den sonra en muteber kitap olan Buhari Şerif'teki hadis-i şerife şimdi nasıl itiraz edecekler? Nasıl olmaz böyle şey diyecekler? Nasıl bu kadar kişiye bu kadarcık et, bu kadarcık ekmek yetebilir diyecekler, mantık yürütebilecekler arkadaşlar. Ve huve ala kulli şeyin kadir. Bunlara inanmamız bugünümüzde daha da kolay oldu arkadaşlar. Bir cep telefonundan ne yapıyorsunuz? Binlerce kişiye fotoğraf atıyorsunuz. Sizin cep telefonunuzdaki fotoğraf bitiyor mu? Bitmiyor.
Siz binlerce kimseye mesaj atıyorsunuz. Sizin mesajınız bitiyor mu? Bitmiyor. Video atıyorsunuz. Binlerce kişi aynı şeyi izliyor. Sizinki bitiyor mu, gidiyor mu? Kendisinde bir arızi bir hal söz konusu oluyor mu? Olmuyor. İşte günümüzdeki bu teknolojinin yani bir kafir kimseden sudur ettiyse, bilmiyorum telefonu çıkaran kimdir? Herhalde gayrimüslim bir insandır. Onun çıkarmış olduğu, yapmış olduğu, icat etmiş olduğu bir şeyden hasıl olan bir şeyin bu şekilde insanın aklının yatmadığı bir şeyi yani icat etmesi söz konusu olduğunda bunu kabullenebiliyoruz da kainatın efendisi Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'dan sadır olan bir mucizeviyi nasıl kabul etmeyiz? Biz kabul ettik elhamdülillah. Resulullah ne yaptıysa mucizedir. Allah'ımız Zülcelal Hazretlerimiz mucizevi bir şekilde onun için halk etmiştir. Halk eden Allah olduktan sonra kimse buna itiraz etmesi söz konusu değildir. Resulullah kendi başına bir şey halk edemez. Ama Rabbimiz işte peygamberlerine mucizeler vermiştir. Biz iman ettik. Allah imanımızda sebatı hepimize ikram eylesin. Bu imanımızdan dolayı Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin şu hadis-i şeriflerine vermiş olduğumuz değer kıymetten dolayı Rabbimiz bizleri mükafatlandırsın. Tas tamam kıymetini bilmeyi, Resulullah'ın sünneti seniyesi ihya edebilmeyi, onun çizmiş olduğu yoldan gidebilmeyi ve onun şefaatine nail olabilmeyi hepimize ikram eylesin diyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.